Momentum Ekolojik Isı Yalıtım Sıvası. Momentum FN25 ve FN50 ekolojik ısı yalıtım sıvaları binalarınızda ısı, ses ve su yalıtımını doğru dinamiklerle sağlayarak hem cebinize hitap ediyor hem de iç ve dış mekanlarınıza bambaşka bir boyut kazandırıyor. Isı iletkenlik katsayısı düşük ve A1 sınıfı yanmaz malzemeden üretilen Momentum ekolojik ısı yalıtım sıvaları, binaları yağmur, kar, güneş gibi etkenlerden koruyarak %50 ısı tasarrufu sağlar. Nem ve asitli yağmurlara karşı dayanıklı bir ürün olan Momentum ısı yalıtım sıvaları, nefes alabilme özelliğiyle de yapılarda rutubeti ve nemi önleyerek küf, mantar ve rutubet oluşumunu kesin olarak önler. %99 inorganik ürünler ve A1 sınıfı yanmaz malzemelerden oluşan Momentum ısı yalıtım sıvalarının en büyük özelliği, dolgu olarak kullanılan genleştirilmiş cam küreciğinin boşluklu yapısı sayesinde ısıyı muhafaza ederek binaların iç ve dış cephelerini korur, ısı yalıtımı sağlar. Görüldüğü gibi Momentum ekolojik ısı yalıtım sıvaları sıcaklığı bir taraftan diğer tarafa geçirmemektedir. Momentum ekolojik ısı yalıtım sıvalarında kullanılan genleştirilmiş cam küreciğinin boşluklu yapısı sayesinde üstün ses yalıtımı sağlar. Böylelikle yapılarınızda daha dingin bir yaşama kavuşabilir ve gürültülü hobilerinizi özgürce icra edebilirsiniz. Momentum FN ısı yalıtım sıvalarının dikkat çeken özelliklerinden biri de hava geçirgenliği sağlayan ve nefes alan yapısıdır. Momentum binalarınızı yüksek nem ve küfe karşı koruyarak hava sirkülasyonu sağlar. Özellikle yüksek nemli, denize yakın ve bahçe gören yapılarda mükemmel sonuçlar sağlayan Momentum ekolojik ısı yalıtım sıvaları sağlığınızı korurken binanızın da ömrünü uzatmış olur. Momentum ısı yalıtım sıvalarının malzeme yapısı normal çimento esaslı malzemelere göre %70'e varan oranlarda daha hafif bir üründür. Kullanımı kolay, hafif ve nitelikli bir malzemeden oluşan Momentum ısı yalıtım sıvaları yapıların yüzeyini korurken aynı zamanda yapıdaki statik yükü de azaltmış olur. A1 sınıfı yanmaz malzemelerden üretilen Momentum ekolojik ısı yalıtım sıvaları yapılarda muhtemel yangınlara karşı yüksek dayanıklılığa sahiptir.
Momentum ekolojik ısı yalıtım sıvalarının bir diğer özelliği de kullanım kolaylığıdır. Uygulanması oldukça basit ve hızlı sonuç almaya odaklı olan bir torba Momentum FN25, FN50'nin tamamı karışımın yapılacağı kaba boşaltılır. 14.5 ve 15.5 litre su ilave edilerek mikserle 6 ila 8 dakika karıştırılır. Hazırlanan karışım mala ya da makine ile direkt tuğla ya da muadili olan yüzeye uygulanabilir. Momentum FN25 ve FN50 ekolojik ısı yalıtım sıvaları diğer ısı yalıtım yöntemlerine göre ekonomik bir üründür. Dokusu, yüzeyi ve kolay uygulanması sayesinde binaların iç ve dış cephelerine uygulanabilir. Momentum binalarınızın en güvenilir dostu olarak size hem zamandan hem de fiyattan tasarruf sağlar. Momentum FN25 ve FN50 ekolojik ısı yalıtım sıvalarıyla yapılarınız sağlıklı ve ferah olacak. Sizler huzurla yaşayacaksınız.